Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda Paragon ünvanından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz Kabam dün duyuru yaptı. Bir sonraki sefer ilerleme seviyesiyle tanışın Paragon diye. Yani kusursuz örnek gibi bir şey arkadaşlar. E, dün oyunda öyle yazıyordu. Bakalım ne demişler. Selam. Oyuncular müsabakanın Thronebreaker yani taht kırıcı ünvanını elde edenlere sunacağı her zorluğun üstesinden gelenler için yeni bir sefer ilerleme seviyesi yolda. E, taht kırıcı tanıtıldığında şövalyeye çok benziyordu. Yeni atanmış bir e, taht kırıcının oyundaki tüm içeriği yüzde yüz tamamlayanlardan çok farklı bir alanda olduğu benzer bir durumdayız. Bu yüzden bunun harika olduğuna inanıyoruz. Sizi bir sonraki başlıkla tanıştırmanın zamanı geldi diyor. Yani ünvanla. E, bu taht şeye e, refer yapıyor arkadaşlar. Yani şeye gönderme yapıyor. Taht kırıcı ilk çıktığında şövalyeden çok bir farkı yoktu. E, hatta hiç farkı yoktu. Hepsi aynıydı. Bir takvim değişmişti. Kristaller arttırılmıştı falan. Gene e, bu Paragon ünvanı çıktığında başta öyle olacaktır. Kristaller falan e, taht kırıcı da aynı olacaktır. Zaman geçtikçe e, Paragon'un ayrıcalıkları tabii e, kendini göstermeye başlayacak. Aynı taht kırıcıdan, taht kırıcının şövalyeden farklılaşması gibi. Paragon ol. Yeni Paragon başlığı önümüzdeki ay yolda. Taht kırıcının ötesindeki bu adım kendi avantajlarını ve zorluklarını sunacak ve savaş diyarındaki her dağa tırmananlara göre özel olarak tasarlandı diyor. Evet, gereksinimleri maalesef biraz iç, içler acısı. İnsanın moralini bozan bir şey. Paragon unvanını elde etmek için yedinci bölüm dördüncü bölümü tamamlamalı ve kadronuzda tam üç tane e, dördüncü rütbe altı yıldızlı şampiyona sahip olmalısınız diyor. E, tamam yedi nokta dördü tamamlayalım da e, üç tane altı yıldızlı R dörde sahip olmak gerçekten çok fazla olmuş. Kabam zaten e, oyunculardan hep fazlasını isteme, yani hep fazlasını istedi. Bu kez çok daha fazlasını istiyor. Yani üç tane R dört atmak pek e, mümkün olmayabilir çoğu oyuncu için. Mesela ben üçüncü R dördümü iki hafta önce mi üç hafta önce mi ne attım? E, ben de İttifak Savaşı'nda savaş şampiyonluğu, bir, bir kere savaş ikinciliği, bir de ustaya girerek aldığım T üç ve A üç, e, A üç ve T altıları düşünsek onlar sadece bir tane oluşturur. Diyelim üç tane değil. Ondan sonra ben geçen sene dört Temmuz tekliflerinde Odin almamıştım. Sadece kredili teklifleri almıştım. Birkaç küçük teklif almıştım. Siber hafta sonunda da iki Odin almıştım sanırım. O kadar. Onun dışında tüm içeriği tamamladım. Karina'nın birinci cilt, ikinci cilt. yedi nokta dördü izledim. Varyantları izledim. Gerçi varyantlar T, A, A üç, T altı vermiyor. İttifak macerası ve İttifak Savaşı'nın katkısı var daha çok. Ee, hediye etkinliğinde neredeyse hiç e, A üç ve T altı parçası açmadım. Bu arada hatta hediye etkinliğine katılmadım diyebilirim. Ee, o yüzden üç çok fazla gerçekten. Bence iki demeleri gerekiyordu. iki tane altı yıldızlı şampiyon olabilirdi. O zaman e, çoğu kişi rahatça alacaktı ünvanı. Bu her şeyi yapanlar için derken bunu demek istemedik diyor. Bu sonraki ilerleme seviyesinin elde edilmesi zor olmasını istesek de bunu altı yıldızlı dördüncü kademe malzemelerini satın almamayı seçen yetenekli oyuncuların erişemeyeceği bir yere koymamak ve bunun erişilebilir kalmasını sağlamak bizim için önemliydi. Zor olsa da. Parasal yatırımlarından bağımsız olarak tüm oyuncuların elde etmesi için demiş.
Ee, yani Kabam kendisi demiş zaten, bu elde etmesi zor bir ünvan olsun istiyoruz demişler. Buna gerek yoktu bence. Ne gerek vardı? İki tane R dört atmak da zaten zor. Kimisi bir tanesini zor atıyor şu anda. Yani zor kaynak buluyor. Ee, iki tane olsa zaten gene birazcık zor olacaktı bence. Bunu göz önünde bulundurarak bir, bir gün, birinci günde şu özelliklere sahip bir sihirdar için şunları yapmanın mümkün olduğundan emin olduk. Şimdi burada beş tane e, mümkün, yani yaptığımız muhtemel şeylerden bahsetmişler. Oyundaki tüm hikaye içeriğini tamamlamak. Ben tamamladım mesela. Bütün hikaye içerikleri bende yüzde yüz. Geçen yılki yorucu yaz hedeflerinin hepsini tamamladı. Evet. Karina'nın görevlerini tamamladı. Cilt bir ve iki. Evet, hepsini tamamladım. Daha yüksek seviyeli rekabetçi bir ittifakta oynar ben. İttifak savaşı ve ittifak macerasında yukarılardayız. Ve yedinci bölüm dördüncü yedinci bölüm dör, pardon yedinci sahne dördüncü bölüm sonunda birim teklifini satın aldı. Hani şu on K'lık bir buçuk T beş, pardon bir buçuk T altı A üç veren veya üç tane A üç veren. Bunu ben almadım. Bu sonucu benim için geçerli değil. Benim için geçerli olan bu ilk dördü. Ama kimisi daha yüksek seviyeli bir ittifakta değil, yedi nokta dört teklifini satın almıştır. Kimisi Karina görevlerini daha tamamlamamıştır. Kimisi içe, öykü içeriğini daha tamamlamamıştır. Yani hikaye içeriğini. Ee, ben bunlardan dört tanesini yaptım. Ee, ve buna rağmen üç tane R dördüm var. Ee, buna ek olarak iki tane Odin'im var. Siber hafta sonunda aldım. dört Temmuz'da aldığım bir Odin yok. Onun dışında aldığım T altı veya A üç teklifi yok benim. Bu şekilde üç tane R dört oldu. Belki saymayı unuttuğum birkaç teklif daha vardır ama sanmıyorum. Hepsi bu. Yine bunun elde edilmesi zor bir ünvan olduğunu te- tekrarlamak istiyoruz. Ancak tüm oyuncuların Paragon'a gitmeleri için bir yol yaptığımızdan emin olmak istedik diyor. Yani herkesin ünvan gelir gelmez elde etmelerini istemediler büyük ihtimalle. Ee, birazcık e, zaman geçsin, e, Paragon'a doğru yola çıksınlar gibi bir şey düşünmüşler. Bence gerek yoktu. Direkt e, taht kırıcıyı elde ettiğimiz gibi bunu da elde edebilirdik. Evet, A üç ve T altı elde etme şansı daha fazla demiş. Altı yıldızlarını dördüncü rütbeye kadar güçlendirmek isteyenler için elde edilebilecek en nadir kaynaklar kademe üç alfa ve kademe altı temel katalizörlerdir. Bu nadir kaynaklar zor içerikte mevcuttur. Ancak bazılarınız bu içeriğin bir kısmını kaçırmış veya yedi nokta dört keşif paketini satın almamış olabilir diyor mesela ben. Asla korkma çünkü acının sonsuzluğu yakındır. Yani yorucu yaz iki. Eternity of Pain diye bir şey. Yakında yeni bir etkinlik başlayacak ve taht kırıcıların envanterlerine daha fazla dördüncü seviye malzeme eklemelerine yardımcı olacak. Malzemeleri elde etmelerine yardımcı olacak. Yani dördüncü rütbeye yükseltmelerine yardımcı olacak. Ee, bu da yeni bir etkinlik duyurusu arkadaşlar. Geçen sene yorucu yaz gelmişti ya. Summer of Pain ismine gelmişti. Şimdi Eternity of Pain gelecek. Yani sonsuzluğun acısı gibi bir şey. Acının sonsuzluğu. Ama yorucu yaz iki diyelim biz şimdi ona.
Ayrıca Paragon unvanını zaten almış olan oyunculara özel görevler de olacak diyor. Hmm. Şimdi burada bir soru. Taht kırıcılar bu e, acının sonsuzluğundaki görevleri yapıp Paragon olmayı başarırlarsa Paragon e, görevlerini alacaklar mı acaba? Onun cevabını bilmiyorum daha. Mantıken alabilmeleri lazım. Sonuçta progresif bir oyun bu. İlerlemeli bir şey. Alabilmeleri lazım benim fikrim. Evet, faydalar. Daha önce eklenen ilerleme seviyeleri gibi Paragon'un fayda ve içerik listesinin büyümesi muhtemeldir. Ancak lansmanda şunları bekleyebilirsiniz diyor. Günlük ve dört saatlik kristaller güncellendi. Bu kaçınılmaz zaten. Güncellenmiş haftalık giriş takvimi. on dört günde aldığımız e, bir tane şövalye kristalini bir haftada alacağızdır. Kesin öyle olur. Başka bir şey aklıma gelmiyor. Bu ilerleme düzeyine uygun özel teklifler. Mesela dört Temmuz'daki e, Odin teklifleri, ondan sonra kredili teklifler, siber hafta sonu. Bunların hepsi e, Paragon'a özel güncellenecek ve taht kırıcılarınki biraz daha düşük kalacak Paragon'a göre. Daha doğrusu taht kırıcılarınkine müdahale etmezler ama Paragon'unkini arttırılmış eklerler. Mesela atıyorum A üçte T altı sayısını arttırırlar. Belki tam parça verirler. E, veya yavaş yavaş S altı vermeye başlarlar da pek sanmıyorum yavaş yavaş S altı vereceklerini. Çünkü e, rütbe beşlerin çıkmasıyla yeni bir ünvan çıkacaktır. O yüzden ona daha çok var. Acının sonsuzluğu için özel hedeflerden bahsettik ve güncellenmiş bir aylık takvim Haziran'da başlayacak diyor. Yani Mayıs'ta ünvanı alıyoruz, Haziran'da da takvim başlayacak. Tahminim artık takvimde beş ve altı yıldızlı şampiyon elde etme şansımız olacak. Şu anda dört ve beş ya, yani dört veya beş yıldız, hep dört yıldızlı aldık zaten. Bu kez de beş veya altı yıldızlı, büyük ihtimalle beş alacağız hep. Kristaller ve takvim içeriği hakkında daha fazla bilgi yakında demiş. Yakında gelecek. Paragon Mayıs ayının ilk haftasında piyasaya sürülmesi planlanan versiyon otuz beş ile başlayacak. Bu eklemelerin hemen keyfini çıkarmak için mümkün olan en kısa sürede en son sürümü güncelleyin diyor. Mayıs'ta yani. Ee, genel olarak bu şekilde Paragon arkadaşlar. Ee, yeni bir ünvan gelmesi oyuna tabii ki güzel bir şey ama e, kaynakları kısıtlı olan oyuncular için tabii ki birazcık e, sinir bozucu bir haber. Gerçekten e, bu kısıtlamayı biraz daha hafif tutabilirlerdi. Yani is, e, gereksinimleri biraz daha kısıtlı tutabilirlerdi. üç tane çok fazla olmuş. E, zamanı gelince de Paragon'un nasıl ayrıcalıklara sahip olacağını, nasıl bir ilerleme kaydedeceğini ve e, ne tarz ödüllere, ödüller kazanacağını göreceğiz hep beraber. Bir de e, aylık macerada şövalye zorluğu en son zorluk hala. Taht kırıcı zorluğu gelmedi daha ve bunlar Paragon'u çıkartıyorlar. Artık yavaş yavaş aylık maceraya taht kırıcı zorluğunu da eklemeleri lazım. Madem Paragon unvanı geldi, taht kırıcı zorluğunu da eklemeleri lazım gibi diye, diye düşünüyorum ben. Aylık maceralar eskide kaldı çünkü. Sanırım taht kırıcı varken ee, şövalye zorluğu, pardon, taht kırıcı yokken şövalye zorluğu var mıydı hatırlamıyorum. Onu siz yorumlara yazarsınız. O şekilde. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Paragon unvanı ile ilgili sorunuz varsa bekliyorum. Anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.